Bugün burada Akdeniz ilçesi Nusratiye mahallemizde arama kurtarma acil yardım tatbikatı gerçekleştiriyoruz. Ülkemiz deprem bölgesi, bölgemiz özellikle doğal afetlerin yoğun yaşanabileceği bölgelerden bir tanesi. Buna hazırlık amacıyla bu tatbikatı AFAD İl Müdürlüğü, Akdeniz Belediyesi, Akdeniz Kaymakamlığı ve Nusratiye Mahallesi Muhtarlığı işbirliğiyle gerçekleştiriyoruz. Tabii bu tatbikatın özel bir durumu da söz konusu. İlk defa gönüllü olarak bir mahallede bir araya gelen vatandaşlarımızın belli bir eğitimden geçtikten sonra Akdeniz Belediyesi'nin de katkılarıyla bir ekibin oluşturulması. Bu Türkiye'de de bir ilk. Tatbikatta görev alan arkadaşlarımıza ben başarılar diliyorum.
Biliyorsunuz hepimizin bildiği gibi Mersin'imizde geçmiş dönemlerde de ve geçen yılda da çok kötü felaketler yaşadık. Özellikle selle ilgili. Ülkemiz deprem kuşağında. Bu konuyla ilgili bir muhtar olarak yapmamız gereken neyse onu yapalım dedik. Gönüllü vatandaşlarımızdan bir ekip oluşturduk. 17 kişilik. Bu ekibimize AFAD İl Müdürümüzden destek alarak eğitimlerine bulunduk. Bu eğitimle beraber 112 acil servisinden ilk yardım kursları aldırdık. Aynı şekilde İtfaiye Daire Başkanlığımızı Mersin Büyükşehir Belediye'mizden, İtfaiye Daire Başkanlığımızdan yangın eğitimlerini aldırdık. Bunları sahaya tatbik edelim dedik. Hem bir örnek olsun ülkemize. Çünkü ülkemizde bu ilk yapılan bir örnek. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde de halkın yaptığı, halkın organize ettiği, hem kurtarıcı hem kurtaran kısmının iki taraflı olduğu bir organizasyon oldu. İnşallah ümit ediyorum bundan sonra bu tür organizasyonlar STK'lar tarafından da çoğalır. Daha farklı konulara da eğilim gösterilir diye düşünüyorum.
Evet, tatbikatımız başlamıştır. Sağ tarafta görmüş olduğunuz apartmanda bir doğalgaz yangını var. Şu anda arkadaşlarımız oraya müdahale ediyorlar.
Apartman temiz. Tamam, apartmana bak. Arkadaşlar.
İndir, indir. Bizde. Yavaş indir. Bizde. Bizde. İp bağlarını çöz.
Sakin olun.
Sakin olun, sakin olun. Sakin olun.
Arkadaşlar sessiz olalım. Sesimi duyan var mı? Yardım edin! Sesimi duyan var mı? Yardım edin! Arkadaşlar ses duydum. Hemen.
Sakin olun.
Sakin olun, sakin olun. Evet, evet, evet. İndir. Bayan sakin olun lütfen. Bilinci sakin ol.
İnsanlığa sevgi, dünyaya barış için yardıma hazırız.
Gerçeğinden farksız bir tatbikat izledik gerçekten. Arama, kurtarma ve ilk yardım tatbikatı için farkındalık oluşturmak adına çok güzel bir tatbikattı. Ben bütün ekiplerimize, tatbikata katılan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.